Dostlar, kardeşler, herkese esenlikler. Ben Girayoğlu. Bugün sizlerle birlikte Mount and Blade Bannerlord'da herhangi bir kral ya da herhangi bir lord olarak oyunu nasıl başlarız? Bugün onu öğreneceğiz. Arama yerine Start As Anyone Mod D B yazıyoruz. Neden Mod D B üzerine indirmeliyim? Abi Nexus'ta indirme hızın sınırlanır. Bu yüzden de olması gerekenden çok yavaş bir şekilde indiririz. Download now dedim. Bu tuşa bastım. Dosyam geldi hocam. Tıkladım. Start As Anyone yazısını gördüm. Gördüğünüz gibi içeriği de bu şekilde. Ardından girdim abi C diskime. Buradan program dosyaları dedim. Steam dedim. Steam Apps dedim. Common dedim. Mount and Blade Bannerlord dedim. Modules dedim. Bakın takip yolunuz bu. Ardından Start As Anyone'ı buraya attım. Bende olduğu için bu ekran çıktı. Sizde otomatik atacak. Hedefteki dosyaları değiştir dedim. Yapmam gereken bu kadardı. Şimdi abi açtım Bannerlord'u. Tabii bu mod için kesinlikle Harmony, UIExtenderEx, ButterLib ve kalan gerekli dosyaların olması lazım. Ee, Mod Configuration Menu, Better Exception. Bunları da Realm of Thrones kurulum videosundan nasıl kuracağınızı öğrenebilirsiniz sevgili dostlar. Attığınız andan itibaren sizde sadece Start As Anyone dosyası gözükecek, başka herhangi bir modunuz yoksa. Tıkladım. Aktifleştirdim. Şu an native'deyim. Herhangi bir ek mod yok. Ek modla nasıl yapacağınızı da öğreteceğim. Play bastık. Confirm dedik. Şimdi abi geldi ekranımız. Sefer değil. Kesinlikle yeni sefer demiyor. Sandbox. Sandbox üstüne vurguluyorum sevgili dostlar. Sandbox tuşuna basıyoruz. Aradaki fark nedir? Yeni seferde iki üç tane başlangıç görevi var. Sandbox herhangi bir şey yok ama zaten biz kral olarak oynayacağımız için herhangi bir göreve ihtiyacımız yok. Tanıtım videosunu atlıyorum. Bu ekran geldi. Mevcut bir lord hanedan olarak mı başlamak istersiniz yoksa yeni bir karakter oluşturmak mı istersiniz? Mevcut bir kahraman olarak başla diyoruz. Gördüğünüz gibi abi bütün krallıklar var. Kuzey İmparatorluğu, Kuzey, Batı, Aserai, Güney, Vlandia, Batanya. Ayrıyeten bunların dışında diğer e, klanlarla da oynayabiliyoruz. Karakergit, Gulam, Benizlel, Göl Sıçanları gibi gibi. Şimdi hemen ben e, Lucon'la bir save açacağım. Ve sadece krallarla değil bu arada. Bütün lordlarla. Miron'da olabilirim. Efendime söyleyeyim Lantano'da olabilirim. Serrano'da olabilirim. Germana'da olabilirim. İstediğim karakter olarak başlayabilirim. Lucon'u seçtim. Sonraki dedim. Buradaki sancak beyne geçtim. Oyunu başlat diyorum abi. Abi gördüğünüz gibi ben Lucon'um. Kergit'te savaştayım. Topraklarım elimde. Şöyle Lucon. Oskos'tan Lucon. Ben Lucon'un ta kendisiyim abi. Hatta birlik. Görüyorsunuz.
Karakter. Yani ben Luke'un kendisiyim abi. Burada e, yoldaşlarım, klan üyelerim mevcut. Krallık. Liderliği bırakabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi kral olarak başladınız. Herhangi bir sorun yok. Herhangi bir atma sorunu yok. Herhangi bir çökme yok. Bu şekilde güvenle rahat rahat oynayabilirsiniz. Ha, nerede atma sorunu yaşayabilirim? Abi karakterleri tetikleyen başka bir mod kullandığınız zaman atma sorunu yaşayabilirsiniz. Şimdi Girayoğlu tamam, Native'de böyle. Ancak diğer modlarda ne yapmam lazım? Onun için de hemen gösteriyorum sevgili dostum. Şimdi kankam, gördüğün üzere Start as Anyone rodların üstünde ve diğer modlarda da bu olması lazım. Ben Avrupa bin yedi yüz oynasam da Avrupa bin yüz oynasam da üstte tutmam lazım. Üstte tuttuktan sonra play dedim. Confirm dedim. Oyunumun açılmasını bekliyorum. Oyunum açıldı. Diyara yolculuk et dedim abi. Ekranım geldi. Mevcut bir kahraman olarak başla. Vadi, Menzil, Targaryen, Özgür Halk, Norvos, bütün herkesle oynayabilirsin sevgili dostum ve diğer klanlarla istersen hocam istersen Night King bile olabilirsin. Night King olarak oyuna başlayabiliriz. Bu mod dehşet bir şey, mükemmel bir şey ve üstüne üstlük bu modun geliştiricisi bir Türk abi, genç bir Türk, Kerem Adalı, kendisine çok teşekkür ederiz moddan dolayı. Eline koluna sağlık diyor. Dostlar, yapacağınız bu kadar. Herhangi karşılaşacağınız sorun için açıklama kısmına yazarsanız yardımcı olmayı seve seve isterim tabii ki. Kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Esen kalın.